Aleyküm. Tüm camiaya, tüm arkadaşlarımıza, eşe, dostlar öncelikle selam olsun. Yine Mardin bölge şampiyonumuz Bedih Toparlı abimizin yanına gelmişiz. Zaten Mardin'de Toparlı dedin mi tanımayanlar yoktur. Bedih abi de sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz çok kıymetli bir abimizdir.
Allah razı olsun.
Maşallah mahzenleri de boldur. Artık Bedih abi eski gibi bizi mahzen mahzen gezdirmiyor. Zar zor böyle bir arkadaki kuşları elə biraz elə o vermiş, biraz da biz seçmişiz. Böyle bir bizi yine daha da götürüp getiriyor. Ama o bizim abimizdir, o bizi kırmaz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah senden de razı olsun. Allah kahvemizi de içtik, çayımızı da içtik, bir tane kuşumuzu da izledik.
Afiyet olsun.
Ve izlediğimiz kuş ikinci uçuşta izledik. Hayvan yarım saat yoktu, inmişti. Biz vakitsiz geldik, bizi kırmamak adına bir daha uçurdu. Ali Güven kardeşimiz de bizimle beraber gelmiş, yayındaki eş dost Ali Güven'i de tanırlar.
Selamun aleyküm.
Ortalama bir yedi sekiz sefer yaptı, kuş kendini sevdirirdi. Maşallah daha güzel de olacak inşallah Allah'ın izniyle. Biz sevdik abinin kuşlarını. Babam kızdıydı ki kuşumun ilk uçuşunda gel. İkinci, bugün ikinci uçuşudur, kuş yorgundur. İnşallah Allah kısmet eder, bir daha gelir izlemeye. Böyle bir kuşlarımızı elə bir tanıtalım. <coughs> Elə bir takım beyazdır. Birkaç tane elə genç yavru mavrular vardır. İşlerinde hazır olanlar vardır. Hazır olanların bazılarının kanatlarını bağlamışız. Doğru mu Bedih abi?
Hepsi söküktür, evet. Akşam oldu uçuramıyoruz.
Kuşları, aynen kuşların hemen hemen hepsi sökmüş, oynamış kuşlardır. Bu kuşları alanlar elə uçurucular kendine yakalasınlar, uçursunlar. Birkaç tane damızlık ben zorla atmışım içine. O damızlıkçılar da damızlık kuş sevenler kendine yakalasın. Diğerleri çoğu mesela elə gençtir. Beyazlarımız damızlıktır. Bu çakmaklımız hem damızlıktır hem uçurmalıktır. Çakmaklı erkeğimiz. Bu mavi erkeğimiz de yine öyledir. Birkaç tane öyle damızlık olanlardan da he, biz içine bırakmışız.
Söküktürler ama.
Onlar da söküp nefeslendirip uçurulabilecek kuşlardır. Gayemiz odur ki iki bin on yedi bizim bölge şampiyonu Bedih abimizin kuşu Türkiye'nin her tarafında uçsun. Bizim eşimiz, dostumuz güzel kuşlar sahiplensinler. Yani bu kadarını da zorla kümesten çıkartmışız. Ali Güven de mesela yayından tanıştığımız bir kardeşimizdir. Beraber gelmişiz. Tabi bu arada Murat Toparlı abim daha da karşı tamdadır. O bizi görmüyor.
Murat abi el salla.
Muazzam kuşlar. Bedih abi.
Bunlardan mesela elə bize elə uzaktan elə bir tanıtsan, biz seni elə yormayalım.
Abi işte, abi işte ben anlatmamak, anlatmamak için bir tane uçurdum dedim güvercin anlatsın.
Evet. Güvercin anlasın kendini. İki gözüm sen.
Ha.
Baş tacısın.
Yani benim anlatmama gerek yoktu. Güvercin kendini anlatacak ki yani bizim anlatmamıza gerek yoktu. İşte gördünüz bu ikinci uçuştu.
Evet.
Bir kırk kırk beş dakika kaldı. Kaç sefer yaptı sizin önünüzde?
Ye Çok güzel oturdu valla.
Oturuşu nasıldı? Siz gözlerinizle gördünüz.
Maşallah yukarıdan elə saya saya indi.
E hepsi aynı cinstir.
Bir
Anlatmama gerek yok. Yani kuş kendini anlattı. Hepsi aynı cinstir.
aynen. Şimdi bunları mesela ben götüreceğim. Bunların içinde hangilerini eşe dosta tavsiye edersen uçurmaları için?
Benim bu kuşlar hepsi benim kuşlarımdır. İstediğin iddia edebilirsin. Yani verebilirsin.
İstediğini uçurabilir diyorsun.
Ha, istediğini uçurabilirsin.
Evet.
Hem beyazlar uçmamış, damızlıktır.
Beyazlar damızlıktı.
Hepsi söküktür.
Hepsi söküktü.
Ha.
Eyvallah abim. Baş tacısın Bedi abi.
Yani dirsek açan, düz oturan yani bizde yoktur. Biz beslemiyoruz onları.
Evet.
Bu kırk
Maşallah kuşlarından metraj da var Bedi abi senin.
metraj var. kırk kırk beş metre çıkıyorlar. Bunu, bu maviyi ilk uçuşta uçuracaksın.
Maşallah.
Vallahi yani kim seyretse onları var, var ya yani her zaman senden böyle güvercin isteyecek.
Yok yine de maşallah kuş valla ikinci uçuşuna göre yine de Allah var hazımlıydı.
Yani benim
Kendini sevdirdi belliydi. Biraz öyle yorgunluk vardı kuşta. Yine de o yorgun haliyle kuş kendini bize sevdirdi. Maşallah kuş, e, kuşların da Allah var.
iki saat kalıyor. İki saat kalıyor.
Güzeldirler.
İki saat içinde on on beş sefer yapıyor ha.
Emeğine, yüreğine sağlık olsun. Aynen.
Böyle sıradan kuşlar değil bunlar.
Zaten sıradan kuş olsaydı senin gibi bir şampiyonun kümesinde olmazdı Bedi abi.
Vallahi işi yoktur.
Aynen.
Vallahi işi yoktur. Asla işi olamaz.
Aynen.
Yani bu kırk kırk beş yıldır besliyoruz. Yani normal kuş beslemiyoruz biz ha.
İki gözüm sen abi, baş tacısın Bedi abi.
Allah razı olsun senden.
Yok.
Kuşumuz budur yani kuşlar yani ben anlatmamak için bir tane uçurdum.
Kuşları.
Keşke daha önce yani erken söyleseydin ilk uçuşu seyredecektin.
Evet. Arka yine de yaptı aynen.
O gene de yaptı. Gene de yaptı.
Arkadaşlar Bedi abinin kuşlarını almak isteyenler kendi gönül rahatlığıyla alacaklar. Gönül rahatlığıyla uçuracaklar. Bedi abi bizim abimizdir, yaşça büyüğümüzdür. Daha önce de kümesine gelmiştik.
Allah razı olsun.
Yine kümesine kuşlar götürdük. Şimdi bunlar ayırdığımız kuşlardır. Bir de biz ekstradan onun gizli meslenlerini gezeceğiz. Baka hele damızlıklardan bir şey koparabildik, kopardık. Koparamadıksa bugünlük bunlarla idare edeceğiz.
Aynen.
Tüm eşimize, dostumuza, tüm camiaya selam olsun.
Herkese selam olsun.
Eyvallah Bedi abi, emeğine sağlık.
Ağzına, yüreğine sağlık Bedi abi.
Herkese selam olsun.
Cansın abim.